Merhaba, HRA Jeopolitik kanalıma hoş geldiniz. Bugün öncelikle Hindistan-Pakistan çatışması üzerinden kısaca olaylara değinip ondan sonra dış politikayla ilgili önemli gördüğüm bir mevzuyu tekrardan nacizane hatırlatmak istiyorum. Malumunuz Hindistan ve Pakistan arasındaki çatışmalar birkaç gündür devam ediyor. Çokça tartışıldı. Hem Hindistan'ın vurulan Rafale jetleri, hem balistik füze saldırıları Pakistan'ın içerisine, İslamabad ve Karachi merkez ordu karargahlarının bulunduğu bölgeler vuruldu. Onun akabinde Pakistanlılar kendilerinin konfirme ettiğine göre S-400 hava savunma sistemlerini, yani Hindistan'ın sahip olduğu sistemleri vurdu ve onun haricinde yine yoğun bir drone saldırısı olmuştu. Bununla ilgili hem burada hem Twitter'da programlar yaptım. Pakistan'dan konuklar aldım. Daha önce Hindistan'dan konuk almıştım. Hatırlarsınız, videoda zaten benim YouTube kanalımda var. Farklı fikirleri çatıştırdım, konuşturdum. Kendim dilim döndüğünce o bölgeyi iyi tanıyan birisi olarak sizlere bilgi vermeye çalıştım ama tam daha da öte gider ve çok daha tehlikeli olur derken dün malumunuz Trump'ın da bir tweetiyle aralarında bir geçici ateşkes anlaşması olduğunu ve buna da kendisinin etki ettiğini, her zamanki tipik bir Trump diyebiliriz. Kendisini överek egosantrik o tipik Twitter alemindeki saçmalıklarından bir yazı meydana getirerek akıllı hareket ettiler ve ateşkes ilan ettiler dediler. Tabii bu ateşkes nasıl oldu? Pakistanlılar da şaşırdı, Hintlerin de birçoğu şaşırdı. Ya nasıl olur, bize böyle bir şey söylenilmedi vesaire diye derken bununla ilgili benim şu anda tahminim ileriki günlerde konfirme edilecektir ama muhtemelen Trump Çin'le mücadeleyi Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz çok önemli görüyor ve Hindistan'ın o manada sırf iç siyasetini yatıştırmak için Modi hükümetinin artistik hareketlere girişerek Amerika'nın bu manadaki fokusu olan Çin ve Hindistan'ı karşısında kullanmak istediği meselede Hindistan'ın başka işlerle meşgul olmasını istemedikleri aşikar ve muhtemeldir ki Trump'ın da huyunu bildiğimde telefon görüşmesinde net olarak şu söylenmiştir. Çok fazla bu manada ileri gitme.
Çin'den birçok endüstri taşınıyor, senin ülkenin ihtiyacı var, sana yatırımlar yapıyoruz, sana silahlar vereceğiz, seni kalkındıracağız, o sayede o koltukta oturacaksın Modi beyefendi. Dolayısıyla kendi başına artık öyle eski ben sosyalist bloktayım, işte Nehru dönemindeyim, yok Gandhi'ye şöyle söverim, böyle söverim, bu bizi ilgilendirmez. Bizim dediğimiz gibi hareket edeceksin ve bu saçmalığı durduracaksın diyerek muhtemeldir ki ekonomik bazı tehditlerde bulunmuşlardır diye düşünüyorum. Tabii şu anda bu bir tahmin. Önümüzdeki günlerde gerçekler ortaya çıkacaktır. Ve Modi hükümetinin ne kadar akılcı davrandığını da bildiğimiz için çok da açıkçası bu geçici ateşkese güvenemiyorum. Beklemek lazım. Oradaki o husumet ve sıkıntı Keşmir üzerinden devam edeceğe benziyor. Zaten hiçbir zaman bitmedi ve yıllardır da, aylardır da uyarıyorum. Bu konuyu ilk dile getirenlerden birisiydim. Ukrayna, Rusya'ya bakıyorsunuz, İsrail'e bakıyorsunuz ama asıl patlayacak yer ne Tayvan, ne işte Ukrayna-Rusya meselesi, ne İsrail meselesi, ne Orta Doğu meselesi. En büyük risk özellikle de nükleer çatışma noktasında Hindistan-Pakistan arasındaki mevzular diyordum. Nitekim patladı ve o patlamanın ardında malumunuz önce Ukrayna-Rusya uzmanlarımız vardı bu ülkede. Daha sonra hepsi Suriye ve İsrail uzmanı oldu. Ardından da hepsi Çin uzmanı olmak üzereydi ki Hindistan-Pakistan patladı ve Hindistan-Pakistan uzmanı oldular. Şimdi burada dış politika ile ilgili bir yorum yapacağım demiştim ya. Bu çok önemli arkadaşlar. Özellikle de genç arkadaşlar bizi dinlesin. Evet, ülkemiz çok ciddi ekonomik buhranlı dönemlerden geçiyor. Bazen gençlerimiz ya yeter artık ben de işte Danimarka'ya gideyim, onu yapayım, bunu yapayım, kariyerimi başka şekillendireyim, bu hayatta yaşanmaz diyor. Ama içlerindeki o vatansever duyguyu da biliyorum. Atatürk'ün emanet ettiği bu ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine çıkartmak, dünyada önemli bir güç haline getirmek, Türk'ün ve Türkiye'nin yakıştığı o en üst mertebeye getirmek gibi de hayalleri var. Bu hayaller çok güzel ama benim jenerasyonum ve benim bir üst jenerasyonumda dahil olduğu sözde uzmanlar grubu ve ülkeye verdikleri vermedikleri meselesine çok girmeyeceğim. Çünkü bunun bir tarafı da iç siyaset, benim de çok alanım değil. Bildiğim bir alan ama çok sevdiğim bir alan değil. Türkiye'de çok magazinsel ve bel altı konuşulduğu için o konulara çok girmemeye çalışıyorum ama bizim özellikle jenerasyonumuz ve üst jenerasyonumuzun da davranışları ve söylemleri epey bir zehirlediğini görüyorum ve izlemliyorum.
Gençler, eğer hakikaten bu ülkenin bütün bu zorluklarından çıkmasını ve ileride hak ettiği yere gelmesini ve birilerinin iddia ettiği gibi bölgesel güç, hatta ileride süper güç haline gelmesini istiyorsanız, böyle bir hayaliniz varsa, böyle bir Türklük şuurunuz varsa arkadaşlar, öncelikle top, tüfek, ekonomi, bunların hepsi yapılabilir. Bunlar çok basit şeyler. Zaten Türkiye bütün sıkıntılara rağmen büyüyor. Milli hasılamız büyüyor. 2040'larda defalarca videolarımda da anlattım. Dünyanın en büyük 10-12 ekonomisi arasına hem milli hasıla olarak gireceğiz, hem de zaten PPP dediğimiz satın alma paritesi noktasında da dünyanın en büyük 5-6 ekonomisinden birisi olacağız. Nüfusumuz da zaten oraya doğru gidiyor. Para gelir. Bu ülkeye her zaman bir şekilde gelmiştir. Silah teknolojilerinde çok şükür ki mühendislerimizin gece gündüz çalışmasıyla belli bir yerlere geldik. Bunlar dış politikanın önemli araçları elbette ki. Yani ekonomik bağımsızlık, ekonomik güç, silah gücü, kendi teknolojine haiz olman vesaire. Bunlar önemli. Bunlar her zaman nasıl olması gerektiğiyle ilgili de gerek sosyal medyada gerekse videolarımda anlatmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar, gözden kaçan çok önemli bir mevzu var. Bölgesel güç ya da süper güç meselesinde benim de zaman zaman videolarımda anlatmaya çalıştığım en önemli saç ayağı ne ekonomi, ne teknoloji, ne silahtır. Kültür transferi meselesidir. Yumuşak güçtür. Dış politikanın en büyük ayağı bir başka ülkenin iç meselelerinde dahi oraya nüfuz edebilmektir. Biz yıllardır, değil mi, Türkiye'ye gelen Alman fonlarını konuşuyoruz, Amerikan fonlarını konuşuyoruz, bunların etkilediği alanları konuşuyoruz. Bu yönde konuşan gazetecilerimiz oldu. O ülkelerin belki borazanlığını yaptılar vesaire. Bunları eleştirdik. Peki siz milyonlarca diasporanızın olduğu ülkelerde dahi bu etkiyi kullanamazken bu kadar sahte uzmanın olduğu bir ülkenin bölgesel güç olma ihtimalini ne olarak düşünüyorsunuz? Size soruyorum. İhtimali nedir sizce? Önce Ukrayna-Rusya uzmanı oluyorlar. Daha sonra Hindistan-Pakistan uzmanı oluyorlar. Daha sonra Çin uzmanı oluyorlar. Ve uzmanlık alanlarını özellikle takip etmişsinizdir. Benim de alanım olduğu için çok güldüm, eğlendim ama biraz da acı acı güldüm diyebilirim. Hindistan-Pakistan meselesinde. Yani bir Hindistan sadece pislik çukuru olan mahallelerden mi ibaret? Sadece bir masala sosundan mı ibaret? Ya da savunma analistleri üzerinden tarif edilen sadece bir Rafale jeti olanla JF-17 olan jetin karşılaşması mıdır? Keşmir nedir? Keşmir sorunu nedir? Bu ülkede hangi diller konuşuluyor? Sanskritçe nedir? Tamilce nedir? Malayalam nedir? Kannada nedir?
Mumbai nerededir? Bangalore nerededir? Keşmir nerededir? Amritsar nerededir? Vaga sınır kapısı ne yapar? Orada ne vardır? Bu insanlar ne yer ne içer? Amerika Birleşik Devletleri'nde Hint gruplarının ve toplumların geldiği nokta nedir? Nasdaq 500 şirketlerinin kaç tanesinin CEO'su Hintlidir? Bunlar hangi kültüre sahiptir? Hangi dine sahiptir? Pakistan'la Hindistan nasıl ayrılmıştır? Hilafet hareketi nedir? Osmanlı'ya ne gibi yardımları dokunmuştur? Kurtuluş Savaşı'nda ne gibi yardımlar gelmiştir? İşte Peşavari kimdir? Anadolu Ajansı'nın kurucularından. Atatürk onu nasıl Afganistan'a büyükelçi atamıştır? Geçmişimizde neler olmuştur? Bu bölgeyle bağımız nedir? Afganistan, Hindistan, Pakistan, Nepal, Maldivler, Bangladeş, bu hat nedir? 71 Savaşı'nda neler oldu? Bangladeş neden ayrıldı? Kuzey-Güney Pakistan meselesi nedir? Bengalliler konusu nedir? Bunlarla ilgili hiçbir veri, hiçbir altyapı, hiçbir merak olmadan bugün 3,5-4 trilyon dolara yaklaşmış ekonomisi olan Hindistan'la ilgili kaç tane Türkiye'de masamız var? Kaç kişi biliyor? Kaç üniversitemiz Hindistan'ı çalışmıştır? Geçelim Hindistan'a hadi. Pakistan'ı kaç kişi çalışmıştır? Pakistan bizim kardeşimizdir, dostumuzdur, bizim her zaman zor zamanlarımızda yanımızda olmuştur diye paylaşımlar yapan sözde değnekli uzmanlar dahil herkes sosyal medyada ne kadar biliyorsunuz? Hadi anlat dediğinizde neyi anlatabilecekler? Bu ülkelerle ilgili kaç kürsü kurduk? Bu ülkelerin içerisinde gönderdiğimiz öğrenciler, büyükelçileri geçin arkadaşlar, ben defalarca söyledim. Dünyada Türkler ve Türkiye kadar büyükelçisine ve ateşesine bu kadar görev yükleyen ve tek bir adamdan bu kadar şey bekleyen başka bir memleket yoktur dünyada. Dış politika dediğiniz yapı sadece bir ticari ateşe atamakla, bir büyükelçiyi oraya göndermekle, isterse oranın dilini konuşsun, isterse müthiş yetenekli olsun, kurtaramazsınız. Bir fikir inşa edemezsiniz. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'de, Britanya İmparatorluğu'da, hatta Osmanlı'da, Roma'da askeri gücü, o dönemin en büyük teknolojisi vesaire, bunlar çok önemli ama hepsinin dünya çapında bir süper güç haline gelmesinin sebebi idealler ve fikirlerdir. Karşı tarafı etkileme sanatıdır. Karşı tarafla ilgili istihbarat ve bilgi toplayabilme yeteneğidir. O ülkeyi tanıyabilmektir. Anadolu'da bir tabir vardır. Ciğerini bilirim derler. Hani baktığımda gözüne ciğerini bilirim derler. O insanlara baktığınızda ciğerini bilebilmeniz lazım. Ben bugün Almanya anlatıyorum size. Niye? Çünkü o tabir var ya, ciğerini bilmek. Orayı yaşamış, nefesini almış, orada okumuş, oradaki insanların fikriyatını bildiğim için anlatıyorum size. Ve birçoğu bana bu konuda saldırıyor. Peki saldıranlar kim? 99 sente burada bira satılıyor diye video çeken YouTuber adam olup uluslararası ilişkiler uzmanı oluyor 6. ayında. Çin'e boncuk cincik almaya giden adam 2 gün Shenzhen'de geliyor, gelip burada bize Xi Jinping anlatıyor. Anladınız mı? Hindistan'da bir restoranın ayakla affedersin yemek yaptığı videosunu paylaşan insanlar üzerinden Hindistan anlatıyor. Kardeşim evet, Hindistan'ın bir tarafı bu. Ama diğer tarafında da BrahMos hipersonik füzeleri var. Diğer tarafında nükleer silahları var. Diğer tarafında senin bizim göz bebeğimiz, ekonomimizin başı dediğimiz İstanbul ekonomisini 8'e katlayan bir Mumbai şehri var. Bugün Hyundai'nin Bangalore'da 8-8,5 milyar dolara tek bir fabrikası inşa ediliyor. Senin burada 10 milyon dolara bir ek bile yaptığında öve öve anlatamıyor değil mi yurt dışından gelen firmalar? Biz de bu yıl Türkiye'ye 10 milyon dolar ekstra yatırım yaptık. Ne yaptın? İşte otomobil üretiyordum da kenarına bir test parkuru kurdum. Aman çok büyük iş yaptınız. Adamlar tek bir celsede 8-10 milyar dolarlık çip fabrikası, otomobil fabrikası kuruyor bu insanlar. Bu bahsettiğimiz topluluklar beğenmiyoruz, kirli diyoruz, o diyoruz, bu diyoruz ya. Onlar buraya gelmesin, biz oraya gitmeyelim vesaire diye bol keseden köpürtüyoruz ya. Bu adamlar dünyanın en iyi üniversitelerinde bizi 8'e 10'a katlıyor. Bunların yapmış oldukları tezler, analizler dünyanın birçok üniversitesinde okutuluyor. Bu adamlar bizi çalışıyor. Bizim neyi yediğimizi, içtiğimizi merak edip gelip görüyorlar, araştırıyorlar. Biz bunun neresindeyiz arkadaşlar? Mesele sadece eline değnek alıp önüne düşen Twitter'daki bilgileri derleyerek uzmanlık taslamak mı? Bununla biz nasıl bölgesel güç olacağız? Bölgesel güç olmak sadece biz Pakistan'a koral verdik, koral sistemleri havada ne kadar uçak vardıysa düşürdü diye komplo teorileri bilmediğimiz, devletin resmi olarak hiçbir zaman itiraf etmediği abartı hikayeler anlatmak mıdır? Buradan kendimizi iyi hissetmek midir? Bu mudur mesele? Genç kardeşlerimiz zaman zaman geliyor. Bak, belli bir yaş grubunun üstündeki insanları anlayabiliyorum. Dil öğrenmek çok zor bir şeydir belli bir yaştan sonra. Onun için gençlere diyorum ki hafızanızın aldığı dönemi kullanın.
O insanlar bazen diyor ki Haruncuğum ben anlamıyorum, hani bir altyazı koyabilir misiniz? İnşallah onu da yapmaya çalışacağım ama şöyle bir anlayış göstermenizi rica ediyorum. Videolarımız genelde tafsilatlı olduğu için 40 dakika, 50 dakika, 1 saat ve bunu benim tercüme etmem maalesef kendi asli işim dolayısıyla çok mümkün olmuyor. Bunu teknik olarak Türkiye'de tercüme edebilecek çok az adam var. Ve yapay zeka da maalesef Türkçeyi tam olarak yerine getiremiyor. Hala iyi değil, yeterli değil. Bunu bir kenara koyuyorum ama gençlerden geliyor, bu beni çok üzüyor. Elinizde aplikasyonlar var. Bedava. Biz zamanında kütüphaneden bu bilgileri almaya çalışıyorduk. Ansiklopedi arıyorduk. Ya da ülke ülke, şehir şehir gezip ancak alabiliyorduk bu bilgileri. Bugün tek tuşla dünya elinizde gençler. O dünyada neler olduğunu anında öğrenebiliyorsunuz ve hatta cross check yapma imkanınız yok. Ama bu bile yapılmıyor. Tembellik devam ediyor. Bedava aplikasyonlar var. Bu aplikasyonlar üzerinden dünyanın bir ucundaki Şilili ile İngilizce konuşuyorsunuz. Korkmayın, sizi kimse ayıplamaz. Grameri bilmeyebilirsiniz. Sadece kelime öğrenerek bile İngilizceyi sıralı dizdiğinizde bizim dil gibi tersine çalışan bir dil değil. Çok basit aslında mantığı. Öğrenebilirsiniz. Ama abi altyazı yok mu? Abi tercümesi yok mu? Abi ne dediler? Abi benim adıma tercüme edip şu soruyu sorar mısın? Abi bunu simültane tercüme eder misin? Arkadaşlar ben bugün varım, yarın yokum. Biz artık gidiş hattındayız. Biz gidiyoruz. Allah uzun ömür versin, sağlıklı ömür versin hepimize ama biz artık ileriye doğru gitmeye başladık. Siz geliyorsunuz. 23 yaşında, 25 yaşında, 27 yaşında dünya çok tehlikeli, çok büyük bir yarışın olduğu yere doğru gidiyor. Bir Pakistanlı, bir Hindistanlı, bir Çinli gittiğiniz o ülkelerde sizden çok daha aç, istekli, meraklı ve bilgili geliyor. Bunlarla yurt dışına gittiğinizde bile mücadele edemezsiniz. Dolayısıyla eğer hakikaten Türkiye'yi atalarımızın o koyduğu çita muasır medeniyetler seviyesine çıkartmak istiyorsak dil öğreneceğiz, mücadele edeceğiz, kültür transferi yapacağız, birilerine özenmeyeceğiz, onları bize özendireceğiz. Kendi ülkemizle ilgili eleştirilerimizi kendi aramızda tartışacağız. Bunun için gerekirse kavga edeceğiz ama dışarıya bunu belli etmeyeceğiz. Bunları ancak yapabilirsek o insanlara kendi kültürümüzü, kendi şarkılarımızı, kendi filmlerimizi, kendi metodolojimizi yerleştirebilirsek ancak bölgesel güç oluruz. Bu sadece devletin yapabileceği bir şey değil. Bu bir toplumun da kendisinin istemesi gereken, hak ettiğimiz yere gelmemiz için hepimizin hep beraber mücadele etmesi gereken bir alan.
Bakınız gördünüz Hindistan-Pakistan savaşındaki sosyal medyadaki propaganda savaşını. Hepsi müthiş İngilizce biliyor ve yüz binlerce doğru veya doğru olmayan kaynak atıldı. Birçoğunu biz de bilmediğimiz için, yani ben belki biliyorum ama bilmeyen, ilk defa duyan arkadaşlar bu paylaşımları alıp doğru diye paylaştı. Kendisine uzman diyenler paylaştı. Uluslararası ilişkiler uzmanları geziyor televizyonlarımızda ya da sosyal medyamızda. Uluslararası ilişkiler çok önemli bir bölümümüzdür. Çok önemli bir meseledir. Bunun teşvik edilmesi gerek. Ama uluslararası ilişkiler bir meselenin tabanıdır. Başlangıç aşamasıdır. Uluslararası ilişkiler şöyle bir şey değildir arkadaşlar. İsterse doçent olsun, isterse profesör olsun, ne olursa olsun. Ben oturdum bugün Yeni Zelanda'yı konuşacağım. Yarın Avustralya'dan örnek vereceğim. Bugün size Pakistan anlatacağım. Öyle bir alan değildir arkadaşlar. Uluslararası ilişkiler çok geniş spektrumu olan bir alandır. Bunun tabii ki dış politika açısından temel nüansları vardır öğrenmen gereken. Bunun için çok önemlidir. Ama ondan sonrasında da bir uzmanlaşma vardır. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben dünyanın birçok yerinden sizin gibi meraklı bir insanım. Birçok konuyla ilgili program yapıyorum. Ama bu program yaptıklarımın sadece %5'inde 10'unda ancak biliyorum ya da uzmanlık alanım diyebilirim. Size Almanya'yı anlatırım, Avrupa Birliği politikasını anlatırım, NATO politikalarını anlatırım genel çerçevede. Hindistan, Pakistan dediğim gibi uzun yıllar Güney Asya'da kaldım, orayı çalıştım, size anlatabilirim. Ama Çin'i anlatırken okuma yapabildiğim kadar anlatırım. Yeni Zelanda'yı anlatırken okuma yapabildiğim kadar anlatırım. Güney Afrika'nın nükleer projesini anlatırken okuma yapabildiğim kadarıyla anlatırım. Anlıyor musunuz? Ve bunu da size açık yüreklilikle söylerim. Uluslararası ilişkiler, ben elime değneği aldım, bugün Ukrayna'yı konuşurum, yarın Hindistan'ı konuşurum, onu konuşurum meselesi değildir. Zaten biliyorum diyen bilmiyor, bileni çağıran adam da, konuşturan adam da o da bilmiyor. Yani o bilmeyebilir konunun aslını ama şunu bile yapamıyoruz. Ya bu konuyu bu memlekette hangi üniversitede ya da hangi siyasi kurumda, STK'daki hangi hocamız, hangi kişi bilir bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz. Ve bahsettiğim gibi Hindistan-Pakistan meselesi, yıllardır ben orada çalıştım, yalvardım, yazılar yazdım. Bununla ilgili neler yapılabilir diye. Bununla ilgili kaç tane kürsü kuruldu, kaç kişi biliyor?
Bir iki tane Taç Mahal ziyaret edip gelmekle olmuyor bu işler. Orada soslu yemek yemekle olmuyor. Ne kadar içine girebildik? Hindutva gruplarını tanıyor muyuz? RSS nedir? Gandhi'yi kim öldürdü? Modi medyası, Godi medya diye adlandırılıyor. Nedir? Ne demektir Hindistan mainstream noktasında ne manaya gelir? Bunlar biliniyor mu? Bunlar hiç konuşuluyor mu? Türkiye ile ilgili algı, aa bu Hintliler bize niye düşman? Acaba neden? Ya da bütün Hintliler hakikaten bize düşman mı? Hangi gruplardan bahsediliyor? Neden düşmanlıkları geliyor? Babürlüler kimdir? Gazneviler kimdir? Delhi Sultanlığı kimdir? Bunlarla ilgili Hindutva gruplarının ya da Hindu faşistlerin problemi nedir? İngiliz sömürgesi meselesini hiç ağızlarına almazken Türk ve Müslüman saldırıları neden kaynaklanıyor? Neden bu gruplar mesela binlerce kilometre ötede kendileriyle alakası olmayan İsrail merakı ve sevgisiyle yanıp tutuşuyor? Neden sosyal medya hesaplarının arkasından bir Hintli çıkıyor? Bunları anlatmakla saatler geçmez. Bunu ben dilim döndüğünce ve vaktim olduğu kadar size anlatıyorum. Ama benimle 3-5 kişiyle olacak işler değil. Kaldı ki zaten bizi dinleyen kim? Yani bizim değerimizi başının üstünde tutan, bizden bilgi alan, bize bilgi veren, paylaştığımız çok değerli arkadaşlarımız var. Ama biz kaç kişiyiz arkadaşlar? Bu biz kaç kişiyiz sorusunun cevabı verilmediği müddetçe Türkiye ekonomisi büyür, silahları da büyür, ordusu da büyür. Evet, belli bir güç alanı olur ama hiçbir zaman dünyadaki siyaseti belirleyecek, dünyadaki ekonomiyi belirleyecek ve bu belirleme üzerinden de kendisine fayda sağlayacak, kendi içindeki nesillere ekonomik refahı getirecek bir seviyeye getiremez. Kültürel transfer olmazsa, o ülkelerde senin dizilerin, filmlerin, müziklerin, insanların göz önünde olmazsa, sizin oraya etkiniz ancak 3 tane İHA ve SİHA satmak olur. Senede bir kere bir ziyaret olur. Bu ziyarette videolar ve resimler alır. Biz kardeşiz diye el ele tutuşulur ve orada kalır. Elin Fransızı da, İngiliz'i de, İsraillisi de, Almanı da, Rus'u da vesairesi de gelip senin o kadar çaba gösterdiğin yeri bu kültür transferiyle alır, senin yerine inşa eder sistemi ve yoluna devam eder. Bakın Çin bile, burun kıvırdığınız Çin bile bugün Pakistan'da olan veya Pakistan-Hindistan arasında olan veya dünyanın farklı yerlerinde olan konularla ilgili nasıl anılıyor görüyorsun.
Yine tekrar ediyorum. Anadolu'da güzel bir söz vardır. Derler ki, koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. Derler demesine de siz kendinize bir çaba göstermeden, o ülkelere nüfus sağlamadan, tekrar ediyorum, ne bölgesel güç olabilirsiniz, ne de dünyada herhangi bir önemli yere gelebilirsiniz. Ne bireysel olarak, ne ülke olarak. Bu da demek oluyor ki maalesef atamız Mustafa Kemal Atatürk ve birçok bizim için kan dökmüş atalarımızın muasır medeniyet çıtasını asla yakalayamayız. Bu suçu da arkadaşlar kusura bakmayın ama kimseye bağlamayın. Senin ve benim suçum. Teşekkürler.